Merhaba arkadaşlar. Bugün sırf 210 abone için şu görmüş olduğunuz güzelim meşaleyi yakacağız. Arkadaşlar, 210 abone yaptığınız için beni çok teşekkür ederim sizden. Ve ayrıca 500 abone olursam üstüne üstelik çekiliş yapacağım ve de havai fişek patlatacağım. 16 tane. Acaba nasıl olacak ben de bilmiyorum. O zaman hadi bakalım dışarıya gidelim. Şöyle kamerayı kapatayım bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi yakıyoruz. Woohoo! 210 aboneyim. Yağmur. Woohoo! Arkadaşlar, bıraktım, sise bakın. İşte bu şekilde. Evet arkadaşlar, 210 abonemize özel videomuzu çektik. Beğendiyseniz siz de yeniden kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanal gitgide büyüyecek umuyorum ki. Ve siz de her abone olduğunuzda canlı yayınlar açacağım. 300 aboneye özel hatta bir tane canlı yayın açabilirim. Hatta canlı yayında havai fişek patlatabilirim. Onu ben artık bilmiyorum. Çekilişler arkadaşlar, unutmayın ki 500 abonede başlayacak. Ve çekilişte bilmiyorum, teleskop, led ışık atıyorum. Bir sürü işte kırtasiye ürünlerinden varsayın yemeklere, her şey var arkadaşlar. Neyse, o zaman görüşürüz bir sonraki shorts veya normal videoda.